Arkadaşlar merhabalar. Bugün farklı bir içerik yapmak istedim. Bugünkü konseptimiz sadece sağ taraftan oynuyoruz arkadaşlar. Ne olursa olsun soldan gelen ataklara cevap veremeyiz. Sadece sağ taraftan oynuyorum. Tabii ki hava kartı olursa şu şekilde belki savunulabilir. Ancak sağ taraftan oynayacağım. Bakalım nasıl maçlar çıkacak. Toplayıcıyı sağ taraftan tabii atmak zorundayız. Şimdi rakip mesela soldan binici atsa izleriz. Aa, orada bir an konuşurken kaçırdım <laughs> madenci. Neyse. En azından rakip de şu anda sağ taraftan oynuyor. O yüzden güzel. Yani rakip öbür taraftan oynasa kaybedeceğinin farkında değil. Evet, o zaman bir golem atağına çıkalım buradan. Vay be dedi. Yani mesela şimdi şöyle de bir şey var. Bu desteğiyle oynadığımız zaman 3 taç alma ihtimalimiz, yani şöyle pardon, 2 taç alma ihtimalimiz çok düşük. Çünkü ikinci taca gidemiyorum. Ya 1-0 kazanıyorum ya da 3-1 falan ya da 3-0. Yani hiçbir türlü o ikinci tacı <laughs> alamıyorum. Ya 3 taç ya 1 taç. Bu içeriğinde böyle garip bir tarafı oluyor işte. Güzel, şifacı iyileştiriyor. Büyülü okçuya karşı kasırgamı da bekliyordum zaten. Güzel, evet. Yani rakip ne mutlu ki bizim tarafımızdan oynadı. Hatta şöyle arkasından evrimli barbarları da basacağım şimdi. Hemen atalım. Evet, bakalım ilk maçımızdan 3 taç alabilecek miyiz? Sadece sağ taraftan oynayarak ilk 3 tacımızı aldık. Evet, ikinci rakibimizi bulduk. Stonks Boy geldi. Evet, mesela ona hiçbir şey yapamıyoruz. <laughs> O yüzden golem atacağım. <laughs> Ya bir de bu içeriği yapmada hani golem desteleri biraz daha uygun. Hani çünkü belki kule fedası falan yapabiliyorsunuz. Ha, bunu mesela 2.6 destesiyle böyle bir içerik yapılamaz. Yani neredeyse imkansız gibi bir şey olur. Evet, adam direkt beleşe kule aldı. Alır mı orayı? Aldı. Şifacıya atalım. Ne yaptı orada? Ne yaptı orada o? Klon mu attın ha? Yanlış kart mı attın? Ne yaptın? Yine mi 3 taç? Evet, yine 3 taç atıyoruz galiba. Yani orada rakibin <laughs> yaptığı o hamleyi anlamadım da. Arkadaşlar siz en iyisi bu içeriği her zaman uygulayın. Çünkü direkt 3 taç... Oo kral. Beni bu kadar izlediğini belli etmeseydin. Özellikle Tesla'ya klon atınca beni benden aldın. Evet, bir haku atarak bu maçı da bitirelim. Evet, üçüncü rakibimizi bulduk. Mutsolgov. Şimdi taktiğim şu.
Evet. Muhafızlar aslında taktiğimi bozacak bir karttı. Şuydu, sol taraftan atak yaparsa 3 golem atmayı düşünüyordum. Ancak muhafız attı. İki taraflı atak yapıyor. Muhafız aslında tam bu içerikte bizi sıkıntıya sokacak bir kart. Toplayıcıyı dikelim bari. Muhafızlar orayı alır mı? Alır galiba. Alır mı? Bir bakalım. Almazsa güzel olur ama almaz. Patla oduncu. Güzel. Evet, arkadan top arabası geliyor. Bu iyi olmadı. Tam böyle atacağımı sanki biliyormuş gibi bir de orada özellik açtı. İki taraflı şu an sıkıntılı durumdayız. Bakalım. Evet, mesela o dart. Şimdi şu şekilde mesela şöyle bir kasırga atmak olur mu? Yani sonuçta sağ taraftan da oynanıyor, sol taraftan da oynanıyor. Neyse. Yani kasırga konusunda biraz kafam karışık. Mesela şu şekilde kasırga atabilir miyiz? Bu arenanın sağ tarafı olur değil mi? Evet, şimdi elektro ejder atalım. Bir de şifacı atalım. Goblinstein'a karşı etkili olsun. Evet, mesela o muhafızlar da biraz bizim canımızı sıkar gibi. Şu şekilde savunabiliriz. Arenanın sağından oynuyoruz sonuçta. Burayı savunalım. Canımız çok yanmasın. Elektro ejder ölmesin. İyi. Güzel, yaşa orada. Evrimli barbarlar da geliyor çünkü. Evrimli barbarları da attım. Hemen kasırgayı da atıyorum. Ah be. Ok attı. Yavru ejder nasıl öbür tarafa vuruyor bu arada? Gördünüz, ben yavru ejderi öyle atmadım. Ama bir şekilde oraya gitti. Alın orayı. Ah be. 350 kaldı orası. Ya bir de orayı almakla uğraşacağız şimdi. Adam 3 taca gelse kazanacağının farkında değil galiba. Hemen elektro. Acil. Hemen buradan bir barbarlar. Hadi hadi. Şifacıyı da attım. Şöyle yaptık. Vur. Vursana. İnanılmaz, 100 can kaldı. Git vur. Git vur. Hayır. Hemen eritelim.
Güzel. Hadi git artık oduncu, vur şuraya. Oh be. Evet, bu maç zordu ancak 3. galibiyetimizi de aldık. Evet, 3'te 3 gidiyoruz arkadaşlar. Eyvah, oraya bir şey atamıyorduk değil mi? Az kalsın unutup şifacı atıyordum. Mecbur bırakıyoruz. Ne vardı öbür taraftan gitsen? Şöyle bari yavru ejder atalım. Ya savunmayı bile 3 tacı savunmaya dayalı yapıyoruz. Hani Prenses Kulesi'ni savunmaya dayalı değil maazallah. Yani Prenses Kulesi'ni savunmak kim, biz kim tabi. Arkadan alır mıyız onu? Bir tane daha vur. Harikasın. Kasırga atmaya da gerek kalmadı. Alır mıyız orayı? Aldık. Çok güzel. Yani 1-1 yaptık en azından. Arkadaşlar yalnız bir dakika. O prensesi nasıl <laughs> savunacağız? O prensesi nasıl savunacağız harbi? Ya en gelmeyecek kart geldi. Ne yapacağız prensesi? Şöyle yapsam yetişir mi? Aa, onu da yanlış attım. Oh neyse. Prensesi bir yere kadar çektim. Biliyor musunuz, kraliyet devini atması o kadar iyi oldu ki. Biraz ortaya da dayalıydı ama sağ dayalı attım arkadaşlar. Yani onu da anlayışla karşılarsınız diye düşünüyorum. Hani sağ taraftan oynamıyorum. Pardon, sol taraftan oynamadım yani. Şimdi burayı savunalım da. Mesela rakip, tamam mı? Bir anda gaflete düşüp <laughs> 3 taca kraliyet devi atsa izleyeceğiz. Yine prenses attı. Şimdi o prensesi 3 taç atmadan bizim atmamız lazım. Savunamıyoruz çünkü prensesi. Hadi golem daha hızlı. 3 taca atarsa izleriz. Neyse ona vuruyor. Aa, bu da güzel. Tamam, goleme vur, o da olur. Bol bol çalışır o prenses artık. Şuraya atalım. Evet, bu maç gidici. Onlara bir şey yapamıyoruz şu an. Kasırga da atamıyorum. Ya çünkü sağ tarafa atmış olacağım. Evet, bu maç adam soldan bize öyle bir savundu ki izlemek zorundayız. Evet, hiçbir şey de yapamadık. Maç gitti. <laughs> Yani zordu ya. Özellikle böyle evet, planın da dışına çıktım. Kaybetmeyi hak ettim bu maçta arkadaşlar. Evet. Orada istemeden solda attım. Yani o da refleks olarak insanın atası geliyor. Yapacak bir şey yok. Rakip soldan çok iyi savundu bizi. Evet, rakibimizi bulduk. Arkadaşımız 2023 yılından Rosetta almış. Yani bu elemana ne yapacağız hiç bilmiyorum. Sağdan gitsen.
Nasıl olur? Ya neden hepiniz soldan atıyorsunuz? Ya bana gareziniz mi var? Buradan oynasan ölür müsün? Ne yapayım ben şimdi? Al bıraktım. Yani beni izleyen arkadaşlar da muhtemelen Berk abi ne yapıyor diyeceklerdir. Bu videoyu izliyorlardır diye umuyorum. Yani bu maçı izleyip sonra Berk abi böyle oynuyor, biz de böyle oynayalım falan yaparlarsa. Çünkü mesela klanıma şeyler geliyor. Benim destemi oynayan dostlar geliyor. Benden öğrenmeye çalışıyorlar falan. İşte o zaman gittiğimiz gün olabilir. İnsanlara çok kötü örnek olabiliriz. Evet. Buradan gel ya. Aynen işte buradan gel. Buradan oynayalım beraber güle oynaya. Elektro Ejder. Elektro Ejder sattı. Arkadaşlar yalnız çok zor içerik. Oynaması gerçekten o kadar zor ki. Hele ki de böyle iyi bir oyuncuysa, ya iyi bile olmasın. Hani az çok oyunu bilen bir oyuncuysa bile her türlü patlıyorsunuz zaten. Şimdi bu arkadaş yani bu deste 3 taş destesidir, tamam mı? Ben golemi atarım, bu adam 3 taca gelir. İşte o zaman ne yapacağımız meçhul. Şimdi 3 taca gelirim. Pardon. Buradan golemi atarım, tamam mı? Muhtemelen bu eleman tersten bize gelir. Eğer ki öyle bir şey yaparsa elektro ejderle artık şöyle savunmaya falan çalışırız. Biliyorum, biliyorum. Bu adamların ben ciğerlerini biliyorum. Evet, böyleler. Bu adamlar böyle oyuncular. Hadi hızlı gel de bari. Elektro çalış bari. İş yap. Kıvılcım vurmadan bizim almamız lazım onları. Of! Çok kötü oldu. Hemen 3 taca. Oduncu atalım. Daha hızlı 3 taca alırız. Koşun hadi. Siyah rozeti olan adamı buradan oynayarak yenmek. Buradan da atalım bir şeyler. Çok güzel. Ve kazandık. İşte budur. Sadece sağdan oynayarak bir galibiyet daha aldık. Umarım beğendiğiniz güzel bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.